Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün yanımda Deniz Naz var. Merhaba Deniz Naz.
Merhaba.
Deniz Naz 0.13.0 full çıktı. Sana da bunu ben öğrettim tabii ki de.
Evet, yüklediğim için sağ tohum.
Hadi ağaç kıralım. Ya git Deniz Naz, kendi ağacını kır.
Ha, ben aldım o.
Deniz Naz ayıp oluyor.
Ah, gece yarısı.
Ne gece yarısı?
Akşam yani şu anda. Hiç gece olsun istemiyorum Minecraft'ta.
Dibimde tavuk bana ters ters bakıyor.
Öldür, yemeğe ihtiyacımız olacak.
Tek attım.
Arkadaşlar, Sabri her şey yapıyor
<gasps> Lan!
Adı nedir?
Kırdığım blok gelmedi bana. Ha geldi, şimdi geldi. Koyun buldum.
O zaman yün yap.
Hadi öldürmeye. Allahu Ekber. Allah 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 Allah.
Oha maşallah, sende neler var neler.
Evet, onları ben yaptım. Daha yeni yaptım evde. Deniz Naz, yine beyazdan bir ev yapalım mı? Hani bir kere yapmıştık ya.
Tamam.
Tamam, ben beyaz kazıyorum.
Beyaz var mı?
Var.
Beyazdan düşen ağaçları al da ekelim.
Ekeriz.
Tamam. Bende 14 tane var.
Bak senin dibinde beyaz var. Bak beyaz var.
Tamam, gördüm. Şuradan
Birbirimizden ayrılmayalım da sıkıntı çıkmasın sonra. Sen de kendine bir balta yap istersen. Tahta balta.
şuraya koyayım bir tane.
Evet arkadaşlar, bugün konu yok. Öyle kafasına göre takılacağız yani. Deniz Naz. Yani arkadaşlar bu arada Deniz Naz'la benim tabletim arasında biraz sorun oldu. Ben bölüm açtığımda Deniz Naz gelemiyordu. O yüzden Deniz Naz'ın bölümündeyim şu anda. Ufak tefek donmalar olursa videoda kusura bakmayın lütfen. Bunu da size bildirmiş olayım. Deniz Naz, keşke boşu boşuna çalışma masası yapmasaydın. Benden isteseydin ya.
Olsun, üşendim oraya gelmeye.
Ben gelirdim.
Yok, gelme.
Beyaz odun, beyaz odun, beyaz. Deniz Naz, dibinde koyun tavuk var, sen bunları görmüyorsun.
Ama ne yavru, ben bunun annesini öldüremem. Hayır, sen öldüreceksin değil mi? O rüyamda görürsün.
Hayır hayır hayır, yavruyu öldürme, yavruyu öldürme. Yavru yerden şey yiyecek, büyüyecek.
Sen öldürme lan.
Ya sen.
Ben dokunmam yavruya.
Tamam. Deniz Naz bir çıkar mısın?
Yavru.
Bir çıkar mısın?
Yavru, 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 yavru.
Deniz Naz bir çıkar mısın? Deniz Naz ne yapıyorsun? Tövbe tövbe.
<laughs> Yavru. Yap bakalım ne yapacağım yavru.
Ya Deniz Naz şunları çalma.
<laughs>
İçimdeysen söveceğim şimdi sana.
<laughs>
Kusura bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar video kaç dakika olmuş? Daha 3 dakika. Daha. Arkadaşlar bu bölümümüzde ağaç keseceğiz. İkinci bölümde.
Pardon, yanlışlıkla vurdum.
Bak. Bak sana ben git beyaz odun topla diyorum. Sen ne yapıyorsun Deniz?
Beyaz odunum var 20 tane.
Senin 20 tane.
Hı hı. Şaka şaka. 8 tane var.
Bende 27 tane var.
Tamam.
Aa domuz domuz domuz. Arkadaşlar server açma peşindeyim. Aa koyun. Aa koyun. Arkadaşlar server açabilirim. Yani merak edenler olursa server açarsam bunu direkt ben sizle paylaşacağım. Çünkü server açmayı çok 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 istiyorum. Ve tabii ki de bunun bir abone sınırı var arkadaşlar. Yani öyle pek abartmayın da 50.000 abone falan olduğumda server falan açabilirim belki, ya da 10.000 ya da 20.000 işte.
Serval neydi pardon?
Ne?
Serval.
Server.
Hı.
Hani sandıklı oyun var ya, ona server deniyor işte, ona girmen gerekiyor.
Ya of,
Aynen o. Ama ben farklı bir tane server açtım işte. O yaylı oyun var ya, yatak savaşı.
Bende 21 tane var. Normal odundan da 4 tane.
Bende 34 tane var.
Ya sen biraz önce açtığın yer çok güzeldi. Bokların üzerinde çam ağaçları vardı.
Tövbe. <laughs>
<laughs> Süperdi araya. Boklar.
Deniz bak terbiyeli konuşayım gözünü seveyim. Lütfen.
<laughs> Tamam. Ama beyaz ağaç yok.
Emin misin? Çok beyaz ağaç var.
Şuraya bir tane ektim.
Beyaz ağaç. What's going on?
Çocuk doğurdum <laughs> şimdi.
Ne?
Hiç. Benim baltam kırılmak üzere.
Ben de kendim o yüzden taş balta yapıyorum ama sana da yapayım mı taş balta?
Yok. Bende çok şey normal şey var.
Bende de çok fazla şeylerden var.
Bende 40 tane var. 3 tane de çubuk var. Sen çubuk yapma.
O bende çok vardı, hepsini harcadım. Zaten koyun öldür, koyun öldür. 12 taş, 12 taş yeter. Deniz Naz yardım et, sıkıştım burada.
Gördüm adını. Gerek yardım etmeyeceğim. Baltam kırılsın zaten.
Ben vallahi hemen kendime taş balta yaptım. Bir tane de taş kazma yapayım. Bir tane de taş kılıç.
Bana da yap hepsinden.
Vallahi taşım bitti. Bir tane taşım kaldı.
Bende bir tane taş kazma var, atayım mı? Ay taş kazma diyorum, balta kazma. Balta kazma diyorum, tahta kazma.
Hayır.
Hayır hayır, ben sana taş balta atacağım, al. Sen git biraz aşağıdan bak, şuradan şey kır, taş kır. Bak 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 bak, şurada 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 bak, buradan açtım ben. Oradan git taş kır. Ben de beyaz odun kırayım buradan. Sana taş kazma verebilirim istersen.
Yok gerek yok. Şimdilik taş kırayım ondan sonra. Bende 35 tane beyaz odun var, atayım mı?
Evet, atmana gerek yok ya. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim videolar 11 dakika yapıyorum ama bugün vallahi yine 11 dakikada kalacağız.
15 dakika yapsana.
Yok ya, 15 dakika oldu mu 2-3 saatte anca yükleniyor. Yani bir de edit yapmıyorum, intro falan koymuyorum yani, düşünün arkadaşlar. Editli bir introlu yapsam arkadaşlar, ben daha intro yapmıyorum çünkü işte böyle uzun sürdüğü için intro yapabilirim aslında. Tabii o da biraz işlere bağlı. Mesela ben daha intro yapımını yeni öğrendim de.
Bir şey söyleyeceğim. YouTube'dan 15 dakika izin veriyor ya en fazla. Ne zaman çoğaltacak dakikayı?
Vallahi ona ben bir şeyler yapabiliyorum ama para istiyor galiba, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar yoruma yazarsanız çok sevinirim. Para mı istiyor yoksa nasıl yapıldığını söyleyin. Çünkü ben 15 dakikadan uzun bir video yüklemeye çalıştım. Ve orada internetten şu dakikayı uzatabilirsiniz falan filan dediler. Deniz Naz kaç taşın var senin?
Benim şu an 31 tane.
Bir tane daha kır gel.
2 tane kırdım gıcığına. Çıkmadı lan.
Bende 64 tane var. 64 tane beyaz odun var. Toplamda 4 64'lük. Aa koyun buldum. Vallahi koyun buldum yataklarımız.
Bende de 35'lik var. Bende 2 yum var.
Vallahi ama.
Evet yeminle.
Bende 2 yün var. Tamam. O zaman 2 tane daha bulmak lazım.
Neredesin sen, ismini de göremiyorum.
Ben görüyorum.
Ben maden... Heh, gördüm, tamam geliyorum.
Sana geliyorum.
Neredesin?
Bütün odunlarını bana at, beyaz odunları. Bak burada ağaç kesiyorum ben.
Ah kendim aldım. Ah kendim aldım.
Deniz Naz.
Heh.
Var ya geceyi kötü geçireceğiz.
Attım oraya. Neden ki?
Peaceful'da mısın sen? Yani acıkmama şeyinde.
He alacağım.
Hayır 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 hayır. Yapma.
Bana ne yaptım bile. Böyle olacak.
Taşlarını at. O zaman zombilerle kapışmak zorunda kalacağız.
Tamam. Olsun.
Eşya yok.
Bana bir şeyler yapsana şurada. Masa koydum.
Ben de var. Ben bir tane yatak yaptım valla.
Sen de tarla.
Sende bütün kaç tane yün var?
Ben de 2 tane.
Evet, iki tane ağaç. Bir tane daha yün bulsak var ya.
Attım ikisini de.
Ben koyun bulucuyum.
Vallahi ama ben de geliyorum o zaman yanına. Vallahi bir koyun var ya bizim için şu anda servet.
Sen de parlaklık şeyde herhalde. Ben de çünkü daha aydınlık birazcık da olsa.
Yo, bende parlaklık full.
Ben de neden böyle o zaman baksana.
İyi, bende de aynı. Server senin ya, o yüzden bende öyle gözüküyor. Deniz Naz.
Ha.
Of, çok acıktım.
Acıktın mı?
Evet.
Hiç acıkmadım. Ben senin gibi koşmuyorum. Üşeniyorum koşmaya. Üf, içim.
<sighs>
Bir tane kürek yapsak süper olacak ya aslında.
Örümcek buldum. Bana dik dik bakıyor Deniz Naz. Saldırmaya çalışıyor. O iki tane ip düştü.
Amanın, amanın geberdim. Allah Allah Allah, yarım kalbim.
Kaç işte, kaç.
Kaç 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 Deniz kaç Deniz kaç. Bye bye.
Creeper.
Bye bye. Ben dağın tepesine çıkıyorum. Bence gel çabuk. Allah Allah ekber. Allah.
Deniz Naz, Deniz Naz, Deniz Naz. Deniz Naz gel. Bir tane yün yapabilirim. 4 tane ipim var. Bekle, o iskeleti öldüreceğim.
Ne olur öldür.
Bana geldi. Bana geldi. Ölüyorum.
Uçuyorum tepesine.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Oo, badam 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 badam.
Deniz Naz, acıkmama modunu al lütfen.
Geberttim geberttim.
Ölüyorum. 2 kalbim var. 2 kalbim var.
Tamam. Oh.
Oh.
Oh. Tamamdır.
Deniz Naz beni takip et. Sana da yatak yapıyoruz.
Çabuk yatağı yap, hemen alacağım şeyi.
Oh, yes man.
Bir tane okum var. Nelerim varmış benim. Bakayım, bir okum var. Bir bok çıkmadı şeyden. Sağ ol. İyi geceler. Üzerime çıkarsan öldürürüm.
Hayır, çıkmam ki ben. Ben yatakta eğiliyorum.
Evet.
Deniz Naz, taşlarım bende deme.
Evet.
Buraya ev kuracağız o zaman biz, değil mi?
Şöyle güzel dağın tepesine arazi bir alan yapalım. Oraya çıkmak için merdiven de yaparız.
Deniz Naz, bizim eski ev gibi yapan mı?
Hayır ya, dağın tepesine yapalım şöyle.
Vallahi ben kendimi öyle yapacağım, sen dağın tepesini yap.
Ya ne olur hadi.
2 tane ev olsun ki biri sığınmak için.
Diğerine bak.
Diğeri onun içinde yaşamak için.
Ya hayır, bir tane ev olsun.
Bak yaratıklar falan istila ederse bak o evden diğer ev yakın olsun. Ona şey yapan bir tane. Böyle yol yapan taşlardan falan. İşte sonra şey yapmış oluruz.
Ben o zaman kuru odundan yol yapalım.
Ne?
Kuru odundan yol yapalım.
Rodun.
54 tane kuru odun var. Allah'ım, kuru odun diyorum.
Al şunları da al. 3 tane. Neden taş baltayla kırmıyorsun ki sen? Tahta baltayla kırıyorsun.
Şu bitsin istiyorum. Tiklendim.
Bana vur bir kere o zaman.
Vurunca gider mi?
Evet.
Aa, vuruyorum.
Neyse boş ver, vazgeçtim.
Nereye?
Hah gitti. Aa, vurunca gidiyormuş. İyi ki öğrendim.
Onları da ben öğrettim yani.
Oh şey oldu.
Vallahi şimdi ne yapacağımı unuttum. Deniz Naz bay bay, ben açıklara gidiyorum.
Tamam. Ben buradayım. Adımı bulursun sonra bu.
Deniz Naz, buradaki var ya ağaçları biraz kıralım. Buraya hani dümdüz bir tane alan yapalım. Bizim o evden yapalım ki orası barınma yerimiz olsun, tamam mı? Temel evi de senin dediğin gibi dağın tepesini yaparız da. 12 dakika olmuş.
Yol yapın böyle merdiven ol.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu acele evi bitirmek için lazım bana. Çünkü işim falan var. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Tamam, hiçbir şey yap.
Hop köt.